Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge Nisa Yarabakan. Bugün Seçme Türk Masallarını okuyacağız. Resimleyen Mustafa Delioğlu, bugünkü dili aktaran Adnan Özyalçıner. Benim elimde bulunan birinci basımdır. Bu kitabı basan Melisa Matbaacılıktır. Dilerseniz başlayalım. Ağlayan Ayva, Gülen Nar. Zaman zamandan uzun, gün günden çabuktur. Bir bakmışsın emekleyen çocuk delikanlı olmuştur. Çok zaman önce herkes dileyince dağlardan atlar, benim torun dedemin beşiğini sallarken bir kuş varmış. Kanadı gümüşmüş, yediği yemiş, yolları yokuşmuş, yuvası iniş. Bir gözü güneşi gözlermiş, bir gözü yıldızı. Bir gün padişahın kızı bu kuşu görmüş. Ta gönülden vurulmuş. Ah padişah kızı, vah padişah kızı. Kuş dediğin elde durmaz, gönül dediğine uyulmaz. Neyse, biz bırakalım padişahı, şahı, şehzadeyi, sultanı. İster gülsün, ister ağlasın, ister cirit oynasın. Biz düşelim yollara, yolumuz uğrasın çamlı bellere. Dereler akar şırıl şırıl, güneş şırıldar pırıl pırıl. Rüzgar ninni söyler mırıl mırıl. Derken bir köpek çıkmaz mı yola hırıl hırıl? Taş atsam taşım yok, aklım var başım yok. Çorbamda azığım yok. Gel kuçu, gül kuçu, bana yoldaş ol. Bir çoban bulalım, peynir ekmek alalım, sana da pay verelim. Demeye kalmadan yola çıktı bir çoban. Çoban değil Keloğlan. Yüzü güleç, dili kekeç. Sofrası cömert, kendine mert oğlu mert. Karnımızı doyurduk dedik, biz dedik Allah arttırsın, sofrayı kuran kaldırsın. Amma velakin ey çoban nedir halin? Keloğlan bir yüzüme baktı bir peşimdeki ite. Dedi bu köpek senin mi? Yoldan buldun, söyle hele. Sözün kısası döşeğin kabası iyidir. Meğer köpek çobanın yiğitiymiş. Çoban benim karnımı doyurdu, Tanrı da çorbada eksiğini buldurdu. Ne kaldı geriye dersen, onu biçersin ne ekersen. Ben dedim, ey çoban helalleşelim de düşelim yola. O dedi, dur hele sabah ola hayrola. Dedim, sabah olduğunu nereden bilirsin? Dedi, horozları dinlemezsen yanılırsın. Neyse efendim, taşı yastık ettik, çimin döşek. Rüzgar da yorgan oldu mu yel yepelek. Böyle uykunun bir eşi sarayda uyunsa gerek. Uyudum, uyumadım. Bir yumdum gözümü, bir de açtım ki ne sürü kalmış ortalıkta ne çoban. Seslendim, neredesin Keloğlan? Dediler o padişaha damat oldu, saraya oldu danışman. Ah uyku, vah uyku. Yetişmeyesin, ermeyesin, kimseye bunca tatlı gelmeyesin. Neyse, çektim ayağıma demir çarıkları, aldım elime demir değneği, düştüm yola. Selam verdim sağa sola. Hep birlikte dediler, işin kolay gele, düşün hayra yorula. Az gittim, uz gittim. 6 ay bir güz gittim. Demir çarık delindi, demir değnek eğrildi. Bir de baktım önümde bir dağ, eteğinde mor sümbüllü bir bağ. Koştum vardım, bağ kapısı kilitli. Yalvardım kilite gül diye. Kapı küt diye açıldı. Aman efendim, o bağın elmaları, üzümleri, gülleri, bülbülleri, hele o bülbüllerin tatlı dilleri. Dilim tutuldu gördüğüm onca çiçekten, başım tuttu arıdan böcekten. Ne bir adım ileri gidebildim, ne gönderi edebildim. Ben orada dikilip dururken bir çalı takılmaz mı eteğime? Dedim, bu bağda çalının işi ne? Çalı dedi, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Ya da söyle ben gönlümü eyleyeyim. Ben bu söze şaşamadım, hem çalıyı aşamadım. Koptu bir kahkaha, aman ne kahkaha. Kim gülüyor demeye kalmadı, biri de ağlamaya başlamasın mı? Hıçkırıkları yüreğimi dağladı. Bağda hem kahkaha hem hıçkırık yankılandı.
Dayanamadım, açtım çalıyı. Bir de ne göreyim, devler sermiş su başına ipek halıyı. Bir uçta bir ayva ağacı, dertli gönüller ilacı. Sararıp solmuş ayvası ağlar hıçkıra hıçkıra. Öte yanda al çilekli bir nar ağacı, tüm güzelliklerin tacı. Ağaçta bir nar güler de, güler inci dişleriyle. Ne ağlayan ayvayı susturabildi, ne bağcıyı bulup narı kestirebildim. Koştum geldim, bilin ki hal işte böyle böyle. Bu masalı beğenmezsen bir tane de sen söyle. Bir vardı, bir yoktu. Bir zamanlar ülkelerin birinde iyiliksever bir bey yaşıyordu. Kimseye kötülük gelsin istemez, yerdeki karıncayı bile incitmekten çekinirdi. Halkı üzülürse o da üzülür, sevinirse o da sevinirdi. Herkesin mutlu olmasını isterdi. Günlerden bir gün kızgınlıkla düşünmeden birine kötü bir söz söyleyecek oldu. Karşısındaki insan elinde olmadan kalbini kırdı. Yaptığına pişman olmuştu ama artık iş işten geçmişti. Karşısındaki yaşlı adam böyle bir davranış beklemiyordu beyden. O da üzülmüştü. Gene de beye bir şey demeden edemedi. "Bey, bey, biliyorum bir hatadır ettin. Dilerim ağlayan ayva ile gülen narın derdine yanasın." Bunu söyleyip beyin yanından ayrıldı. Gel gör ki adamın bu sözleri üstüne beyin içine ateş düştü. Artık yerinde duramazdı. Ağlayan ayva ile gülen narı bulmak için hiç vakit geçirmeden yola koyuldu. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. Böylece günler gecelerce yol aldı, gide gide bir ırmak kıyısına vardı. Çevresini araştırırken koyunları otlatan bir çoban gördü. Irmak kan gibi kıpkırmızı akıyordu. Bey, çoban dedenin yanına yaklaştı. Selam verip selam aldıktan sonra, "Bu dede, ırmak neden böyle kıpkırmızı akıyor?" diye sordu. Çoban ırmağa bakarak cevap verdi. "Bu ırmak var ya, senin gibi nice yiğitlerin kanına girmiştir."
Ardından bir ağaç altına oturdular. Çoban ona ırmağın öyküsünü anlattı. Bilirsin, bir zamanlar bu ırmağın iki yakasında birer köy vardı. İki köyün insanları da iyi insanlardı. Birbirleriyle hoş geçinirlerdi. Birbirlerine yardımcı olurlar. Aralarında kız alıp verirlerdi. Gene böyle delikanlının biri karşı köydeki kızın birine gönlünü kaptırdı. Aileler konuşup anlaştı. İki yanda toy düğün edildi. Sıra gelin almaya geldi. Delikanlının köyünden bir yiğit alayı bayraklarla, atlarla kızı köylerine getirmeye gitti. İki köy halkı birlikte yiyip içip eğlendikten sonra gelini yanlarına alan atlılar yola koyuldu. Vakit ilerlemişti, akşam olmuştu. Karanlık basmadan köye ulaşmaları gerekiyordu. Irmağın başına vardıklarında hafif hafif esen rüzgar fırtınaya çevrilmişti. Sular kabarıyordu. Atlılar gelinle birlikte köprüyü geçmek için sabırsızlanıyor, atlar huysuzlanıyordu. Bu acelecilikle düğün alayı hep birlikte köprünün üstünde doluştu. İşte o zaman ne olduysa oldu. Köprü bu ağırlığı çekemedi, fırtınayla zaten salıncak gibi sallanan tahta köprü çöktü. Gelin alayı gelinle birlikte sulara gömüldü. O gün bugündür bu ırmak ölenlerin ardından kanlı gözyaşları dökermişçesine kıpkırmızı akar. Bey bu öyküden etkilenmişti. Üzüntüsünden ağlamaklı olmuştu. Peki köylülere ne oldu? Köylüler nereye gitti diye sordu. Yaşlı çoban bir an için gözlerini kapatıp açtıktan sonra o olaydan sonra her iki köyde bir tek kişi kalmadı. Hepsi çekip gitti. Köyler de zamanla yıkılıp ortadan kalktı, dedi. Yaşlı çoban bir daha gözlerini kapayıp açtı. Eliyle yarısı sulara gömülü duran yıkık köprüyü gösterdi. Görüyorsun, hala bir hortlak gibi sallanıp durur orada. Bey başını üzüntüyle salladıktan sonra ayağa kalktı. Akşam olmadan yola koyulmam gerek, dedi. Yaşlı çoban da onunla birlikte ayağa kalkmıştı. İyi de, dedi, böyle koşa koşa nereye gidersin? Varmak istediğin yer neresi?
Onu hiç sorma çoban dede. Ben yanlışlık yaptım, suçsuz bir insanı boş yere kalbini kırdım. O da bana dilerim ağlayan ayva ile gülen narın ateşine yanılsın diye ilendi. İşte o günden beri bu söz yüreğimi kavurur. Onun için dağ bayır, gece gündüz demeden ağlayan ayva ile gülen narı arıyorum. Onu bulmadan bu dert kurtuluş yok. Delikanlının bu sözleri karşısında yaşlı çobanın kaşları çatıldı. Hey yiğidim dedi. Sen bu genç yaşında ölmek mi istersin? Sen aradığın ağlayan ayva ile gülen narı bir devin bahçesindeki ağaçların birinin üstündedir. Yolun uzun. Oraya sağ salim ulaşan da devle nasıl baş edeceksin? Onları o yüksek ağacın tepesinden nasıl koparacaksın? Senin buna gücün yetmez. Yol yakınken sen bu sevdadan vazgeç be yiğidim. Delikanlı yaşlı çobanın söylediklerine hemen karşı çıktı. Çoban dedem, sen doğru söylersin. İyiliğimi düşünürsün. Ama ben bu yoldan dönmem. Ucunda ölüm de olsa kabulüm. Sen bana yolu göster yeter, gerisine karışma. Yaşlı çoban beyin kararlılığını beğenir. Ama boş yere ölüp gitmesine gönlü razı değildir. Onun için son bir kez onu uyarmak isterdi. Her şeyden önce bu kanlı ırmağı geçmek gerek. Köprü yıkık, ırmak azgın, başka bir geçit de yok. Ne yapacaksın? Sen onun için üzülme çoban dedem. Ben ne yapar eder kendime bir yol bulurum. Dağlardan taş yuvarlar, köprü kurar, gene geçerim. Sen bana devin bahçesinin yolunu göster yeter. Delikanlının bu kararlılığı karşısında yaşlı çobanın yapacağı fazla bir şey yoktu. Onu dikkatle dinlemesini söyleyerek devin bahçesinin yolunu anlattı. Günah benden gitti. Devin bahçesi Kaf Dağı'nın tepesindedir. Önünde 6 aylık bir yolun var. Dağlar tepeler aşacaksın. Ama hiçbir zaman ne sağa ne sola sapacaksın. Dosdoğru yürüyüp gideceksin. Kaf Dağı'na vardığında önüne dağ büyüklüğünde bir kapı çıkacaktır.
Açıl kapım açıl deyince kapı açılır. Kapı açılır açılmaz bahçeye girmeye bak. Bahçeye girdikten sonra sakın arkana bakayım deme. Dosdoğru yürü. Bahçenin tam ortasında koskoca bir ağaç göreceksin. 1000 yaşında bir ağaçtır bu. Ağlayan ayva ile gülen nar da bu ağacın tepesindedir. Unutma, ağacı yedi başlı bir dev beklemektedir. Gözleri açıksa uyuyordur. O zaman yanına sessizce yaklaşıp kılıcınla bir vuruşta devin yedi başını birden keseceksin. Kestin kestin, kesemezsen bir başı da kalsın, seni tek bir lokmada yutuverir. Devi görünce o 1000 yıllık ağaç dallarını eğecektir sana. Ağlayan ayvayla gülen narı hemen koparmalısın. Koparamadın mı ağacın dalları yeniden doğrulur, bir daha da onlara ulaşamazsın. Dediklerimi aklında iyi tut. Hadi şimdi yolun açık olsun be yiğidim. Delikanlı, yaşlı çobanın elini öpüp teşekkür ettikten sonra Kaf Dağı'na doğru koyuldu. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. 6 ay bir güz gittikten sonra Kaf Dağı'na ulaştı. Önüne çıkan dağ büyüklüğünde bir kapı durdu. Açıl kapım açıl deyince dağ ortasına ayrılıp iki yana açıldı. Hemen içeri girdi. Önünde koskoca bir bahçe uzanıyordu. Arkasına bakmadan dosdoğru bahçenin ortasına yürüdü. Dallarını gökyüzüne kaplamış olan büyük ağacı gördü. Ağacı yedi başlı bir dev bekliyordu. Ağacın tepesinde ağlayan ayva ile gülen nar duruyordu. Öylesine güzel, öylesine renkliydiler ki onları koparmak için ağaca koştu. Yaşlı çobanın söylediklerini düşününce olduğu yerde kaldı. Bu kez ağacın tepesinde delikanlının geldiğini gören ayva ağlamaya, nar da gülmeye başladı. Gözleri açık uyuyan dev de uyanmış, gök gürültüsünü andıran bir sesle homurdanarak çevresine korku salıyordu. Delikanlı kılıcını çektiği gibi devin bir üstüne atladı. Bir vuruşta devin yedi başını birden kopardı. O zaman 1000 yıllık ağaç dallarını eğip ağlayan ayvayla gülen narı delikanlının yanına indirdi. Bey hemen ikisini birden dalından kopardı. Elinde sıkı sıkı tuttu. Ağaç da eğildi, dallarını yeniden gökyüzüne kaldırdı.
Meğer beyin elinde tuttuğu ağlayan ayvayla gülen nar, biz insanlar gibi hem ağlayan hem gülen bir peri kızı değil miymiş? Bir silkişte güzel bir kız olup çıktı. İkisi de aynı anda birbirlerine gönül verdiler. Artık ne peri kızı delikanlıdan ne delikanlı peri kızından ayrılabilirdi. Bey kıza onu kendi ülkesine götürmek istediğini söyledi. Ama o kadar uzaktı ki bu incecik haliyle yola dayanamaz, dağ bayır aşamazdı. O zaman kız, "Sen hiç üzülme" dedi. Bir silkişte kuş olup kanat çırpmaya, neşeyle delikanlının çevresinde dönmeye başladı. Döne döne beyin başına kondu. Konar konmaz da bey de bir kuş olup kanat çırpmaya başladı. İki kuş kanat kanada verip dağları, bayırları bir uçak hızıyla aştılar. Çarçabuk beyin ülkesine vardılar. 40 gün 40 gece düğün yapıldı. Bir daha istemeyerek de olsa kimseyi kırıp incitmeden halkı ve güzeller güzeli karısıyla birlikte mutlu bir ömür sürdü. Evet arkadaşlar, bugünkü masalımız da bu kadardı. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.